Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu üçüncü hafta bitti. Nasıl hissediyorsunuz?
Hocam güzel hissediyorum. Kendimi rahatlamış hissediyorum.
Rahatsınız. Evet. Peki ilk baştaki durumla bugün arasında ne fark var?
Çok büyük fark var. Bir kere kendi kendimin bedenen küçüldüğünü hissediyorum.
Neler mesela?
Onun dışında hafiflemiş de hissediyorum kendimi. Uyurken uyanırken rahatım. Nefes almam değişti.
Evet, demek ki üçüncü haftada çok daha iyi hissediyor. Peki çevreden sizi fark eden oldu mu?
Evet, herkes fark ediyor.
Artık herkes fark ediyor.
Herkes fark ediyor.
Bu kadar kısa sürede.
Mesela uzun süredir görmeyenler, o sana ne oldu, ne yapıyorsun diyorlar. Kaç kilo verdin bu kadar diyorlar. Belli oluyor yani, herkes bir diyor ya maşallah çok güzel gidiyorsun.
Evet. Peki evdekiler memnun mu? Siz anne kız yapıyorsunuz.
Evdekiler de <laughs> Evet.
Ee, başka kimler var evde?
Başka bir kızım, eşim, bir de küçük oğlum var. Diğer büyük kızım da yapıyor bizimle beraber. O da farkında, her şey değişiyor, onda da değişimler oluyor. Sadece eşim ve oğlum uymuyor bize.
<laughs> Onlar uymasın. Ee, probiyotikleri kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum evet.
Onların da farkını hissediyorsunuz değil mi özellikle?
Hissediyorum hocam. Yani bir onarım yaptığı çok belli oluyor zaten. Yani onun çalıştığını anlıyorsunuz. Hani böyle boş bir şey içiyormuş gibi değil. Yani onu içtikten sonra bir şeyler olduğunu, artık o tatlı isteklerinin bastırıldığını, işte ne bileyim daha bağırsaklarının düzgün çalıştığını, karnındaki şişliğin olmadığını hissediyor insan.
Evet. Hep şey diyorlar onlarla ilgili. İçinde hiçbir şey yok ki diyorlar ama bizimkinin içi var. Çünkü biz...
Hayır, içeride çalıştığını anlıyorsunuz zaten, kendini belli ediyor. Yani sanki böyle minik minik kurtçuklar girmiş de böyle hareket ediyormuş gibi bir hissiyatınız oluyor yani.
Evet, evet. Çok güzel. O zaman her şeye devam. Sağlıklı beslenmeye de devam. Şimdi bakalım ölçümlerde de bu görünecek mi?
Devam. İnşallah <laughs> görecek.
Bakalım artık seksenli rakamları gördük mü?
Gördük mü hocam?
Bir bakalım.
Bana da söyleyin, sevineyim.
Evet, seksenli rakamları görmüşüz.
Harika.
Tebrikler. Gayet güzel iniyor. Mükemmel. Da inebilirsiniz.
Tamamdır. Hocam ben normalde çok zor kilo veririm. Aylarca uğraşırım, üç kilo zor veririm mesela.
Ama aç kalarak verirsen öyle olur.
Evet, evet.
<laughs> Artık aç kalmayacaksın.
Hayır, bir de beni yerken görenler bu kadar yiyip nasıl kilo verebiliyorsun diyor.
Ama aslında o kadar yiyip de kilo vermemiz lazım. Çünkü vücudumuz güçlenirse kilolardan kurtulur. Zayıflarsak zayıf düşeriz. Tamam, ağırlık azalabilir ama kilolardan kurtulmayız. Tekrar geri gelir.
Aynen.
Halbuki güçlendiğimiz zaman, e, probiyotik kullandığımız zaman ne oluyor?
Hı hı.
Otomatik olarak vücudumuz güçleniyor. Güçlenince yediğimiz yemekler daha iyi sindiriliyor. Mesela daha az yemekte doymaya başladınız değil mi?
Evet, evet. Evet, artık fazla geliyor yani.
Evet.
Her zamanki yediğimden daha az yiyorum.
Şimdi probiyotik bağırsak floranızı güçlendiriyor. Bu da bedeninizi uyarıyor. Otomatik olarak
Hı hı.
Siz güçlenmiş oluyorsunuz, bağırsaklarınız güçlenmiş oluyor ve en sonunda bir bakıyorsunuz eski bedeninize geri döndünüz.
Evet.
Onun için hedef otuz altı aslında basit. <laughs> Basit bir hedef.
Hocam zaten bunu aldıktan aldığım haftayla almadığım hafta çok fark ettim.
Ustanın gelip <laughs> sizin yaptığınız.
Tadilatını evet.
Evet. Ee, usta da işini yapıyor. Zaten sizi bu yaşa kadar büyüten, e, küçücük bir bebekten kocaman insan yapan bir usta var içeride.
Evet, kesinlikle.
O ustayı uyandırdığımız zaman her şey çok daha kolay oluyor. Karboksipunktur olan tüm dünyada otuz bin kişi kadar civarında var. Siz de onlardan birisi oldunuz.
Birisi olduk artık, ne mutlu bize.
Evet. Hadi bakalım hayırlısı.